Merhaba sevgili damar dostları. Varislerim var, kalbimi etkiler mi? Kalbime zarar verir mi? Veya akciğerime emboli atar mı? Hayır, öyle bir şey yok. Varislerden kalbinize, akciğerinize emboli, pıhtı atmaz ve varisleriniz kalbinize, akciğerinize zarar vermez. Bunu unutun. Varisler bizim bypass damarlarımızda oluşur ve bypass damarlar çok önemli damarlar. Bunlar yarın bir gün kalp ameliyatı, damar ameliyatı, organ nakillerinde kullanılan damarlardır. Bunların kalbimize, akciğerimize bir zararı yoktur. Pıhtı da atmaz. Fakat bu damarların erken tedavi edilmesi çok önemlidir. Yarın bir gün kalp ameliyatları, damar ameliyatlarında ihtiyaç olduğunda kullanılacak damarlar olduğu için bunların korunması çok önemli. Bu yüzden varislerimiz varsa herhangi bir problem olmasını beklemeden, enfeksiyon, kanama gibi bir an önce tedavi ettirmeliyiz ve bu damarları korumalıyız. Unutmayın, bacaklarınızı siz, damarlarınızı biz koruyoruz.